Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Beni de soracak olursanız ben de iyiyim. Biliyorsunuz uzun zaman oldu. Yaz aylarıydı. Herkes tatilini yaptı. Gördüğünüz gibi sarı bacağını kırmış. Ben mahkemelerle uğraşıyorum. Kimisi krallar gibi tatiller yaparken biz de burada adını siz söyleyin. Kimisi tatillerini yaparken biz de burada işte sorunlarımızla yaşıyoruz. Yine buna da şükür. Keyifli geçirdiğimiz günler de oldu, zamanlar da oldu. Allah beterinden saklasın bizi. Sarı, senin bacağın nasıl oldu kardeşim? Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasılsın?
Abi sigara var mı üstünde?
Ay be, aslanım benim, ne yapıyorsun? Var var ama var. Var arkadaşlar var. Otur ama biraz muhabbet edelim. Sen de gel bak. Ne yapıyorsun? Biraz yüksek sesle konuşalım. Yakınlaştırsana biraz kamerayı. Sana ne yapıyorsun?
Hani o bırakıp giderken seni o öksüz tavrını anlayacaktı. Hani ey gözyaşı bakmayacaktı.
Buna sen mi dedin şarkı söyle lan? <laughs> Sen mi dedin şarkı söyle? Ha? Ne yapıyorsun Erşen? İyi abi. Abi değilim, sen benim abimsin. Yok, sen benim abimsin.
Kanka ver bir tane de ben içeyim.
Senin yaşın benden büyük.
Sen bizim abimiz. Sen büyüğümüzsün.
Ne yapıyorsun? Sarı inşallah mon seni sıcak tutar.
Oo.
Abi ben kaçıyorum, çorbaya bakayım biraz, kusura bakmayın.
Yarın sana çorap morap alacağım. Tekerleğini merkerleğini inşallah halledeceğim.
Estağfurullah.
Görüşürüz yine buralarda.
Nereye gidiyorsun?
Çorbaya bakıyorum baba, ne alacağım?
Valla. Çorbaya mı bakıyorsun, arpaya mı bakıyorsun?
Çorba arpayla
Görüşürüz, dikkat et kendine.
Eyvallah abi.
Ertan'ım görüşürüz.
Sana sen ne yapıyorsun?
İyi valla. İşte en son ayağımı alçıdayken gördün.
Oğlum. Aynen.
Burak kardeşim sayesinde işte hastaneye yattık.
Ya Allah razı olsun.
Ameliyat olduk. Ayak belli.
Şimdi sen buna vida mı takmışlar, ne yapmışlar ben anlamadım.
Bu mekanizma moruk. Mekanizma şu an kaydı. Mekanizmayı toparlamam lazım.
Al al. Vallahi.
Birazdan Muro'yla beraber toparlayacağız.
Oğlum lan kusura bakma vallahi elimden
Ameliyat oldu işte. Burada ameliyat izi var. Buradan et kemik aldılar.
Lan Perpa'ya gittik.
Al al al.
Et kemik parçası aldılar.
Orayla ne alakası var peki?
Diz kapağımı birleştirmek için.
Cino.
Siz kafanı mı birleştirdin?
Şu ayak için var ya, adamı aradık, dedi ki gel uydurma yaparız.
Şerefime namusuma.
Tamam.
Bak gel dedi abi.
Taksi parası verdik, gittik kocaman Perpa, kaybolduk orada.
Bak.
Alta gidiyoruz, üste
Yemin ediyorum sana.
Oğlum ben zaten orada.
çıkıyoruz, üste gidiyoruz. Artık sinirlendim, arabayı aşağı atacaktım.
Ben orada çalışıyorum zaten.
Değneklerle gittim ha.
Ha.
Değneklerle gittim bir de.
Adam dedi ki burası değil, alt kata in.
Beni bir gör.
Abi niye çağırdın o zaman sen bizi?
3. kat, 5. kat, 8. kat, 2. kat. Hep çıktık. Komple katları gezdik.
En son kaybolduk, dedim gel çıkart. En son Fındıkzade kanka. En son Fındıkzade'ye gideceğiz. Bu tekerin aynısından almamız lazım. Bir de şu demirler yamulmuş dedi adam.
Ne?
Şu demirler yamulmuş. Bu bir çukura gelse bu yan yatacak. Ayak gider o zaman.
Peki biz direkt sana bir tane araba koysak götürsek
Daha iyi. Baksana araba yatıyor.
daha iyi değil mi?
Baksana araba yatıyor. Araba yatıyor yani.
Aynen. Kanka bunun hiçbir şey yok. Bu sapasağlam.
Var hele.
Allah razı olsun Oğuz abimizden.
Haydi kardeşim. Oğuz abim verdi.
Sadece şu ayakları yaptıracağız.
Kardeş.
O da yarın Fındıkzade'ye gideceğiz. Otobüse bineceğiz. Ya da ben alacağım götüreceğim. Bu burada bekleyecek. Sapasağlam yapıp geleceğim. Yağsını mağsını.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çalışıyorum ama nasıl diyeyim sana? Benim sikintilarla uğraşıyorum, anladın mı? Ulan benim var ya direkten döndüm bile ben ha.
Oo.
Denesimi buraya aldırttım ben de.
Ha işte.
Gel.
Sen giyiyorsun sen istedin.
Aa bak bir tane daha geldi bak işte.
Sana bahçeliyim dedin ya oğlum.
Sağ olsun
Allah razı olsun abla.
duyarlı insanlarımız var Allah'a şükür ya.
Hasan abi görüyor musun?
He?
Görüyor musun?
Gören getiriyor.
Oğlum vallahi ben elimden bir şey gelmiyor. Keşke elimden bir şey gelse. Kur'an'ıma kitap basarım ben. Vallahi billahi.
Tekerleği göster inan teker.
Bana bak hele.
Aa Hasan abi.
Evet tekerleği gösterdim
Sarı.
Halimi görüyorsun değil mi?
ya.
Hasan abi hiç gelmiyorsun yanımıza Hasan abi. <laughs>
Halimi görüyorsun değil mi?
Bana bak hele.
Bak bak bak.
Ne diyeceğim sana? Sarı.
Perpa'ya gittim bu halde ben. Tekerlek bulamadım.
Perpanı birbirine kattık ya şu teker için bulamadık, geri geldik.
Beni dinle beni. Bak şimdi kardeşim, abim 2-3 güne gidecek ama memlekete 2-3 gün derken yani nasıl diyeyim sana birkaç güne gidecek memlekete. Belki ben seni temelli alırım yanıma, anladın mı? Benim yanımda kalırsın, anladın mı? İyileştin mi de ben sana orada bir tane iş bulurum, anladın mı? Vallahi billahi.
Biliyor musun harbiden abi?
He? Abim gidiyor, ben yerine ustalık bakacağım. Ustalığına ben bakacağım, anladın mı? Yani ben biraz maaşım biraz daha yüksek olacak, anladın mı? Dostum sokaklarda anladın mı?
Oğlum olmuyor kardeşim.
Böyle olmuyor. Bak harbiden böyle olmuyor.
Ben yemin ediyorum bak sana şerefime namusuma dün gece saat 1,5 saat uykuluyum. Bugün gittik giderken taksiyle gittik. Takside şöyle gittim. Gelirken takside gene böyle bir gittim. Şimdi gene bir gözümü açtım. Aptal gibiyim şu an. Uyku sadece bu. Uyuyamıyorum. Rahat edip bir yerde yatamıyorum abi. Aa bu arabada uyumuşum.
2 saat taksi bekledik. Hiçbir tanesi almıyor.
Almıyor.
Neresi kısa mesafede.
Hiçbir almıyor.
En son ne yaptım biliyor musun?
Almaz oğlum.
Arabayı caddenin ortasına bir çektim.
Çıldırdım. Gidiyorum. Nerede?
Tek tek durduruyorum. Geç sen uygulama yapıyorum.
Tabii. Harbi diyorum sana trafik polisi gibi.
Anca öyle aldı. 1,5 saat herkes bizi izliyor.
El arabasıyla.
Çıldırdım artık.
İnsanlar bizi izliyor. Delirmişiz artık.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Abim gitsin, anladın mı? Ben şu an abim var diye ben seni götüremiyorum, anladın mı? Abim gittiğinde ben seni götüreceğim benim yanıma. Ama ne diyeceğiz biliyor musun? Orada yalan edeceğiz, anladın mı? Demeyeceğiz polis ayağını kırmış. Diyecek çünkü abim
Kaza geçirmiş ya.
Ya sen kaza geçirdin diyor.
Yo he kaza geçirmiş yani.
İşte ben polis demiyorum baba sen kaza geçirdim.
Psikopat psikopat derler, anladın mı? Zaten benim de geçmişim sayfam kabarık, anladın mı? Patron demesin, anladın mı? Getirmiş bunu buraya getirmiş, anladın mı? O sıkıntıya bile düşmeyelim, anladın mı? Ama ben seni götüreceğim, orada kalırsın yemeğin. Yani her şeyin önüne gelir, tatlısından tut yemeğine kadar her şeyin önüne gelir, anladın mı?
Vallahi kanka çok güzel olur ya.
Vallahi billahi moruk, anladın mı?
Güzel.
Ne işin var kardeşim, anladın mı? Ya en kötüsü ne olur, anladın mı? İyileşene kadar orada kalırsın. Orada ben sana iş ayarlayabilirsem orada çalışırsın kendine. Yapamazsan da gelirsin gene burada kovalırsın, kendine takılırsın, anladın mı?
Çalışırız baba çalışırız.
Ama ben sana söyleyeyim ya.
Tamam oğlum.
Bak ben sana baştan söyledim.
Yer neresi? Yer neresi?
Bak Ok Meydanı, Yüksel Mahallesi, hastanenin orası.
Ya bak şeye de yakın, hastaneye de yakın.
He, hastane dibinde lan, hastane dibinde.
Evet Hasan sen.
Ben sana dedim ki ne? Bak bu eşek beni dinlemedi işte bak. Ben buna dedim ki ne? Git abimin yanına. Git dedim, adam dedi ki bak gel benim yanıma, gelsin benim yanıma çalışsın dedi. Gitmedi bu.
Beni de dinlemedi oğlum, beni de.
Ben sana dedim git oğlum dedim. Bak o adamla aynı kafa dengi.
Ders oldu işte ders.
Oğlum abim sana öz kardeşi gibi bakar.
Ders oldu. Gelmedi ama abin o gün almaya.
He?
O gün bekledim ben abini. Abin dedi ki geleceğim buraya alacağım. Ben abini nereden telefon açayım?
Ben oğlum abim Bağcılar'da çalışıyor, sen buradasın abim.
Sen yoksun. Oğlum abin gibi bana dedi ki o gün telefonu. Ben dedi geleceğim sana Ceyhun almaya.
Ben o gün Kur'an çarpsın burada bekledim. Allah çarpsın bekledim. Gelmedi.
Yok oğlum abim derse.
O gün gelmeyince ben de soğudum.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak fırının personelini ben biliyorum, anladın mı? Eksik kaldı mı anladın mı? İster istemez mecbur gelecek seni almaya. Anladın mı?
Vallahi gelmedi.
Orada, oğlum orada eleman çıkmış. Elemansız mı çalışıyorlar onlar? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen onun yanına gidecektin, o olmadı. Kısmet değilmiş ama buraya geldik. Ama bir şey olmaz. Abim 4-5 güne gider, anladın mı eve? En kötüsü ne olur? Ben seni alır götürürüm, anladın mı? Yataktan çıkmazsın oğlum. Yemeğini ben getiririm, önüne koyarım, anladın mı? Ekmek elden su gölden, anladın mı? Fırının içinde yok yok, anladın mı? Tatlısından tut baklavasına kadar, anladın mı? Ben sevmiyorum ama sen yersin bol bol.
Yerim bu.
Bak hele. Başla sen.
Hadi Allah'a emanet. Ben karşıyım.
Eyvallah dostum. Görüşürüz. O tiner çekmeyi de bırak artık ya.
Armut
Ya abi bırakamıyorum.
Ben öldüm, sen hala çekiyorsun.
Ben bıraksam o beni bırakmıyor. Allah'a emanet.
Sana bak dediğim gibi moruk. Valla ben ciddiyim, anladın mı?
Allah razı olsun.
Gel, anladın mı? Kendine ufak alırsın.
Canım acıyor harbi.
Oğlum orası daha güzel lan.
Tutamıyorum.
Nedir lan bu Taksim belasına gelmişsin? Her geldiğimde ben burada başıma bir iş alıyorum lan.
Vallahi
Buranın çocuğuyuz ama her bela yakamızı bırakmıyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gezdik sokaklarda artık bir de korkuyla yaşıyorsun. Korkuyla geziyorsun. Ha biri takacak mı? Polis alacak mı seni?
aynen aynen.
Bir şey olacak mı? Bir muhabbet olacak mı? Anladın mı? Ben de çekip ver, anladın mı? Ben seni spora da götürürüm oğlum.
Oo.
Sana bir şey söyleyeyim oğlum, biz geliriz. Oradan ufak bir koşu yaparız, geliriz burada kendi sporumuzu yaparız, her şeyimizi yaparız, anladın mı?
İnşallah inşallah. Tedaviye gideyim ben, yeter moruk.
He?
İlaçlarım var, ilaçlarımı karıştırmam lazım.
İlaçlarını da ben sana oradan bir şekilde hallettiririm, anladın mı? Bizim patron merhametli insan, anladın mı? Gerçekten çok güzel insan. Ben sana orada işte ayarlatırım.
Bir de kış geldi artık, insanlar gene videoları çekmeye başlar.
Elin ayağın yüzün mü temiz lan? Kış da artık geldi abi.
Sokaktaki insanların dertleri de az çok gene insanların önüne gelir yani.
Ya biz yine bak en kötüsü seninle video çekmeye çıkarız, anladın mı?
Duyarlı vatandaşlarımız çok Allah şükür.
Harbiden bak.
Tekerleğim sağlam olsa ben nerelere gideceğim?
Lan bak. Dostum bak ben...
Ekrem İmamoğlu'na gideceğim, anladın mı? Durumumu anlatacağım.
Ya tekerleği boş ver bak teker.
Gitmiyor, gitmiyor, arabam gitmiyor, anladın mı?
Bak bana bak hele, tekerleği boş ver, anladın mı?
Daha İmamoğlu'na gelene kadar padişahlar,
Değnekler beni var ya bitirdi.
Dostum bak kimseye ağlamana gerek yok.
krallar var yani.
Ağlamayacağım baba, ben isteyeceğim, benim hakkım.
Hiç kafanı yorma sarı.
Bak beni dinle bak. Kimseye ağlamana gerek yok. Kimseye de gitmene gerek yok.
Ondan da Allah razı olsun, herkesten de.
Kendi bak. Geleceğin bak orada kendine çalışsan ekmeğine gücüne bak. Cebinde paran olacak. 2000-3000 lira. Bugün asgari ücret bile 3000 lira. 3000 lira maaş seni her türlü götürüyor abi.
Her
Her türlü götürüyor. Kimseye muhtaç kalmazsın, anladın mı? Bırak artık, anladın mı? Ben eşek miyim lan?
Yok baba, ben zaten burada kurtulacağım.
Bir dakika, ben eşek miyim ki?
Kur'an çarpsın buradan kurtulacağım.
Yazın başından beri ben eşek miyim de gidiyorum o kan ter içinde kalıyorum da oradan ekmek parasını uğraşıyorum.
Aynen.
He? Oğlum bedava parayı yer, herkes yer ha. Ben burada geliyorum günlük var ya 10 bin lira para da koyuyorum. Sen benim harbiden biliyorsun yani. Benim nasıl para götürdüğümü de biliyorsun, anladın mı? Sen bunu kendin bizzat şahitsin. Gel benim yanıma, adam akıllı ekmeğine gücüne bak, helalinden çalış. Kimse de sana bunu demez ha. Buranın kötüsü seni oraya götürür, buraya götürür, buraya götürür, anladın mı? Bak gelsin yüzü burada, anladın mı? Ben sana hemen sonra söylüyorum. Yani artık, lan oğlum Allah razı olsun, ben ona bir şey demiyorum bak. Mevzu o değil, anladın mı? Mevzu o.
Senin çalışmaman. Sen çalışsan böyle bir sıkıntıyla uğraşmayacaksın. Kimseye muhtaç kalmayacaksın, anladın mı? Oğlum mahkemeye gidiyorum, mahkeme kapısında hani beş para etmez adama ben diyorum ki kurban olayım ya. O kim ki lan ki ben ona kurban olayım diyorum he. Yazık günah değil mi bana da he? Ben artık her şeyden ders aldım kardeşim.
Abi işte ben de
Bu sokaklarda bırak artık kimseye fayda yok. Uyuşturucu uyuşturucu inşallah içmesin. Sana uzatacak adamım var. Harbiden ben sana da sonra.
Yok yok. Kokusunu duyuyorum kaçıyorum. O derece yani.
En iyisi. Gidersin orada tertemiz duşunu alırsın, banyonu yaparsın, en kötüsü anladın mı?
Kokusunu duyuyorum kaçıyorum baba. Gerek yok.
Keyfin, saatin, rahatın yerinde olur, anladın mı? Arkadaşlar bizim diyeceklerimiz bu. <coughs> Bu kadar. Bizim diyeceklerimiz bu kadar. Ben Sarı'yla konuştum. İnşallah götüreceğim ben onu yanıma. Beraber kalacağız. Ben vallahi yardımcı da olamadım çocuğa. Kusura bakmayın herkesi. İnşallah güzel şeyler yaparız.
Olsun oğlum. Yanımızda oldun. Mont getirdin. Daha mı?
Videonun sonuna Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bizim kanalımıza abone olmayı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. İnşallah daha sık video atmaya çalışacağız.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim. Herkesin görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar.